Anne.
Ne yapacağım bunu? Bir dakika bekle bir.
Ya.
Bekle bir. Bekle, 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 bekle.
Ya. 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 Ya.
Evet.
Ya.
Tamam, bu mehtabın.
Bulmuş Gülsüm. Bulmuş.
İyi bir haberim var.
Ha, Gülsüm bak haberi var bize.
Dökersin.
Hazineyi buldum.
Yürü.
Gerçekten.
Gel gel.
Gel gel.
Göstereyim sana.
<laughs> Ama Gökçe durmuyor.
Ben gelemiyorum.
Siz gidin şimdi.
Evet.
Yok gri bir şey.
Ama gitti Gökçe.
Abi ne olur bir
Ne yaptı da alayım mı? Dur.
Dur dur ben anladım.
Ama bak.
Gitti bak.
Ama bak.
Geldi.
Senin baban, senin babanın çanağı var ya. Ne çanağı, neyle içiyorsa işte. Ay babanın çanağına diyor. Senin <laughs> ebenin var ya. Babaanneniz var. <laughs> Bir de gülüyor.
Hayır. Hayır.
Senin kızı var. Transa geçti o da.
Anne yardım et.
Geliyorum.
Baba.
Geldim. Hadi bakalım. Kazalım.
O değil. Bir şey diyeyim mi?
Şuraya çök.
Bak bir şey diyeyim mi?
De.
Bak sanki hazine sanki hazinenin kolu ayakları vardı. Koluyla bizi tutuyor olabilir mi?
Olabilir. Bir bakalım mı?
Ya öyle bir şey de olur. Olur bence.
Bir deneyelim bakalım mı? Baksana Yunus. Aha oynuyor ya yerinden.
<laughs> He.
Bu, o bardak vardı ya taş koyduğunuz Yunus.
He.
Onu getir, onun içine koyalım onu.
Bu da değişik bir taş.
Evet. Gök taşı gibi değil mi?
Dur. He. Bu meteor taşı.
<gasps> Ne diyorsun?
Gerçek diyor.
Gülsüm ne buldular ne?
Meteor taşı buldum.
Meteor taşı bulmuşlar. Bak Yunus koysun içine meteor taşı.
Meteor taşıymış bu.
Bilim adamlarına yollayalım bunları.
Bence de.
Hadi bakalım.
Anne bunu kötü. Bir de, bir de sen yardım et bize anne.
Ver göstereyim. Oğlum ben kazdım çıkarttım ya.
Islandın, ıslandın.
Hadi siz de kazın, ben çıkarttım ya onu.
Döveyim ben seni. Ben seni döveyim.
Ya. Anne, hazinenin rengi hangi renk?
Sarı ya da gri.
Bence sarı.
Olabilir.
Neden mi?
Neden?
Her çizgi filmde sarıdır.
Örümcek adam mısın oğlum sen?
Yo bak anne. Bak.
Bıçağına dikkat et. Hadi bakalım.
Şimdi karnına saklayacağım.
Ne yapıyor?
Gel bak orada oynuyorlar.
Çabuk gel, sanki hazineyi buldum.
Bir bak ne yapıyorlar.
Gülsüm bana da vereceğim şundan ya. Ben gidiyorum.
Anne hazineyi buldum sanki.
Tamam, taşlarınız kaybolacak. Bak meteor taşı diyorsun.
Çabuk çabuk. Hazine öyle. Anne, bir sen buldun bir de.
Evet. Hadi onu bilim adamlarına yollayacağım daha. Gidiyoruz mu?
Ne yapıyorum?
İki. Üç de gittin. Yemek yaptın.
Ne yapacağım?
Kuru fasulye pilav.
Ben de giderken markete uğrayacağım.
Bilmiyorum.
Ne alırım yapayım?
Ama market şurada.
Ne yapayım?
Senin
Ne yapayım? Ne yapayım?
ne yapayım, ne yapayım?
Yapamadım.
Aa neden?
Buldum ama yapamıyoruz.
Ben senin annen değilim. Başım ağrıdı ay.
Hı?
Git gel git gel otur kalk otur kalk. Ey.
Bir de esiyor ya arada.
Aman hasta olmasınlar da bebekler.
Anne, o taşını çıkartabilirdim.
Getir.
Bu sefer meteor taşı değil.
Baksana diğer taşlardan çok farklı.
Evet, bu beyaz, komple beyaz.
Evet, al at içine.
Yine meteor taşı bu.
At meteorsu at.
Yok, meteor değil, bir incele.
Onu çırpmamız.
He, bu şeymiş.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Eski zamandan da çıkmış taş.
Bu eski zamanlarda.
Evet.
At. Yavaş at. Bak biriktirdik.
Sadece bir tane varmış o taşta.
Aa. Yeryüzünde bir tane miymiş?
Evet.
Hii.
Ama her ülkede bir tane.
Tam bilim adamı olacak çocuksun Barış.
Zaten bilim adamı olacaktım ben de.
Tabii ki bilim adamı olacaksın. Ne olacaksın başka?